O çok gördüğüm biberi benim de yapmam lazım arkadaşlar. Yapmazsam içimde kalır. Vallahi billahi. Başlıyorum o yüzden. İki tanesinin içini boşalttım. Labnemi aldım. Bunu da aldım. Şimdi doldurup hemen geliyorum. Şimdi bunun içine bol bol koyuyorum. Bundan da koyuyorum. Bundan da koyuyorum. Şu sosu bulana kadar canım çıktı. Hiçbir yerde yok.
2, 3.
Çok güzel. Ye bakayım. Hep döktün.
İnanılmaz.
Ye bakayım. 10 numara değil mi?
Oğlum çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Mükemmel.
Aşırı ye.
Bir insanın canı nasıl daha önce yemediği bir şey çeker ya. Gittim aldım ya. Çok direndim almamak için ama dayanamadım artık dedim. Ben de yiyeceğim. Krem peynirini koydum çocuk adam. Cips ister misin çocuk adam? En samimi tepkiyi ben vereceğim. Abartmayacağım. Kötüyse kötü, iyiyse iyi kardeş. Bitti. Bu kadar. Hazır mısınız? Afiyet olsun. Bir tur daha. Yemezseniz çok bir şey kaçırmazsınız. Ama güzel bir lezzet, ben beğendim.